Gece benim, sokak benim. Kader kirli, yara derin, kalp beton. Düşler sisli, gülen yüzler maskeli, sözler zehirli. Bu karanlık rap arabesk, ruhum tedirgin.
Gece benim, yolum kesik, aklım puslu. Param yoktu ama hayalim lükslü. Sırtım duvar, önüm uçurum, yolum riskli. Ya mezar taşı ya zirve, başka ihtimal yoktu. Doğdum yoktan, büyüdüm darlıkta. Ekmek bayat, umut kilitli dolapta. Annem dua, babam sessiz, evde sessizlik çığlık atar duvarlarda. Sokak öğretmen, sınıf karanlık. Dostlar geçici, menfaat kalıcı. Bir sigara, bir köşe, bir yemin, tek başıma da varım. Kararı kalıcı. Kalem keskin, satır kanatır. Her hece bir yara, kalbi yakar. Gözaltı mor, yüzüm yorgun ama bakışlar hala meydan okur, korkutacak kadar.
Gülen yüzlerin arkasında çıkar herkes kral ama taçlar kiralık. Dün yanımdaydın, bugün uzaksın. Menfaat bitince bağlar koparanlık. Kaderle kavga, barış yok. Bu sokak affetmez, sabır yok. Ya zirve ya mezar taşı, ortası yok. Bu yolun şakası yok.
Gözüm tok, ruhum aç, sevgi ucuz, sadakat kaçak. Bir gece daha, bir darbe daha. Allah şahidim kral, ben hala dimdik ayaktayım bak.
Anlatamadım kimseye, anlasalar da işine gelmedi. Bu şehir beni büyüttü ama merhameti öğretmedi.
Beni bu hale getiren hayat beni bu yoldan döndüremez. Kalbim kırık ama dimdik, çünkü diz çöken kazanamaz. Sözlerim mermi, bir tabut geçmiş peşimde, gelecek suskun. Benim hikayem süslü değil ama gerçek olduğu için korkutucu dokunur.
Gece benim, sokak benim. Kader kirli, yara derin, kalp beton. Düşler sisli, kimse görmez, herkes kör. Yüzler ikili, bu karanlık rap arabesk, ruhum tetikte. Bu bir isyan, bu bir yara, bu bir sokak duası. Kaybedecek bir şeyim yok, o yüzden korkutucuyum kralım, buradayım.